Daima kazananların kanalı Cryptotal'den hepinize merhabalar. Bugün sizlere Gate.io borsasının düzenlemiş olduğu süper gizemli kutu etkinliği hakkında bilgiler vereceğim. Bu etkinlik gerçekten büyük bir etkinlik ve Gate.io borsası bu etkinlikte kullanıcılarına 10 milyon dolar değerinde ödüller dağıtıyor. Bu etkinliğin bitmesine daha 5 gün var. 5 gün boyunca bizler de arkadaşlarımızı bu etkinliğe davet ederek çekiliş biletleri kazanabiliriz. Aynı zamanda kanalımızın linkiyle bu etkinliğe katıldığınız için sizler de bu etkinlikten 10 adet çekiliş bileti kazanabilirsiniz. Gate.io borsasının süper gizemli kutu etkinliğine katılabilmeniz için bu borsaya üye olmanız gerekli. Hala bu borsaya üye değilseniz videomuzun açıklamalar kısmında yer alan linkten Gate.io borsası üyeliğinizi kolayca tamamlayabilirsiniz. Bu etkinlik mobil cihazlardan katılım sağlanan bir etkinlik. Dolayısıyla videomuzun bundan sonraki kısmını telefonum üzerinden anlatacağım ve bu etkinliğe nasıl katılabileceğimizi sizlere göstereceğim. Şimdi cep telefonuma geçiş yapıyorum. Cep telefonumdan Gate.io uygulamasını açtım. Bakın orta kısımda Gamefi ikonu var. Buraya geliyorum ve tıklıyorum. Gamefi'ye tıkladığımda Gamefi Center açılıyor. Burada da aşağıda Gamebox kısmı var arkadaşlar. Şimdi bu Gamebox kısmına tıklıyorum. Ben Gamebox kısmına tıkladığımda doğrudan beni uygulamaya atıyor. Ancak sizlerde önce Agree and Go tuşu olacak. Sizler ona tıklayacaksınız. Buna tıkladıktan sonra da sizi bir login sayfasına atacak. Burada login'e tıkladığınızda arkadaşlar size bir kullanıcı adı oluşturacak ve kullanıcı adını oluşturduğunda da aşağıda Allow kısmı olacak. Allow'a tıklayacaksınız ve sizler de bu sayfaya geleceksiniz. Bakın şuradaki benim davet kodum arkadaşlar 148 403 benim davet kodum. Sizler de bu uygulamaya giriş yaptığınızda kendi davet kodunuzu burada göreceksiniz. Aslında bu Avatar ID diye geçiyor arkadaşlar. Şöyle aşağıya indiğimizde kullanıcılara 10 milyon dolar değerinde ödül dağıtılacağının bilgisi bizlere verilmiş. Burada da etkinliğin bitimine bir geri sayım sayacı konulmuş ve bu etkinlik 4 gün 23 saat 43 dakika sonra sona erecekmiş. Burada bizim kazanmış olduğumuz gizemli kutuların sayısını görüyorsunuz. Etkinlik sonlanmadığı için henüz daha hiç bizim gizemli kutumuz yok arkadaşlar. Burada da bizim etkinlik için kazanmış olduğumuz çekiliş biletlerimizi görüyorsunuz. Ben bir arkadaşımın linkiyle bu etkinliğe kayıt olduğum için 10 adet çekiliş bileti kazandım. Bir arkadaşımı da gene bu etkinliğe davet ettiğim için 2 tane de oradan geldi. Toplamda 12 tane davet kodum bulunuyor arkadaşlar. Peki sizler bu etkinlikte nasıl çekiliş hakkı kazanacaksınız? Burada bakın Invite Friends kısmı var arkadaşlar. Buraya geliyorum. Buraya tıkladığımda sizin karşınıza bir tane kod girilecek sayfa gelecek. Buraya siz 148 403'ü yazmanız lazım. Bakın burada 148 403 yazıyor. Siz bu kodu yazdığınızda sizi doğrudan şu görecek olduğunuz sayfaya atacak ve sizler 10 adet çekiliş bileti kazanmış olacaksınız. Yani bizim linkimizi kullanırsanız 10 adet çekiliş biletini kazanmış olacaksınız arkadaşlar. Aynı zamanda bu etkinliğe arkadaşlarımızı davet ederek de buradan çekiliş bileti kazanmamız mümkün. Davet ettiğimiz her arkadaşımız için bizler 2 adet çekiliş bileti kazanacağız. Bakın bunların bilgisi de zaten burada bizlere verilmiş arkadaşlar. Burada benim avatar ID'mi görüyorsunuz. Sizin avatar ID'niz de kendi sayfanızda yazacaktır. Bu kodu arkadaşlarınızı davet ederken onlara iletmeniz gerekiyor. Çünkü bu kodla da gene arkadaşlarınızın üye olmasından 2 adet bilet kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle geriye geldiğimde bakın burada da bizlere bu Gamebox user'larının yani kullanıcılarının sayısı verilmiş. 96.695 tane Gamebox user varmış. Burada da Gold user'ların sayısını görüyorsunuz. Şöyle aşağı kısımda da etkinlik kuralları var arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız buradan etkinlik kurallarını da inceleyebilirler. Burada ranking liste sizin kaçıncı sırada olduğunuzu görüyorsunuz. Bakın benim 12 tane çekiliş biletim var. Birincinin ise şu an için 2716 tane çekiliş bileti bulunmakta arkadaşlar. Kampanya bittiğinde kazanmış olduğunuz gizemli kutuların sayısı buraya gelecek. Sanırım bir kişi maksimum 10 tane kazanabiliyor. Ve bizler bu kutuları açarak buradan ödüller kazanacağız arkadaşlar. Bu etkinlikle ilgili gelişme olduğunda da zaten duyurusunu kanalımızdan gerçekleştiririz. Etkinlik sonlanmadan buraya bol bol arkadaşlarımızı davet edip buradan çekiliş biletleri kazanmaya bakalım arkadaşlar. Benim sizlere Gate.io borsasının düzenlemiş olduğu süper gizemli kutu etkinliği ile ilgili anlatacak olduğum bilgiler bu şekilde. Bu etkinlikte kullanıcılara toplamda 10 milyon dolar değerinde ödül dağıtılacak. İnşallah bu etkinlikten güzel ödüller kazanırız. Bu etkinlikle ilgili aklınıza takılan bir husus varsa lütfen bunu videomuzun yorumlar kısmından belirtin arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşünceye dek hoşçakalın.